Ve efendim dönelim Türkiye'nin konuştuğu fon vurgunundaki yeni detaylara. Seçil Erzan'ın para aldığı kişilerin listesi soruşturma dosyasına girmişti. Erzan'ın el yazısıyla kaydını tuttuğu bir başka borç listesinin daha olduğu ortaya çıktı. O listede bakın hangi isimler var.
Kimden ne kadar para aldı? Hepsini tek tek borç sayfaya yazdı. El yazısıyla yazdığı farklı iki borç listesi de dava dosyasında yerini aldı. Arda Turan ve Seçil Erzan arasındaki ses kaydı yazışmalarında Turan acil bir liste göndermesini istiyordu. 100 kişi var mı diye soruyor, Erzansa hayır bu kadar yok diye cevap veriyordu. Arda Turan'ın isteğini yerine getirdi, masaya geçti, borç listesini bir bir sıraladı. Daha sonra da fotoğrafını çekti ve Arda Turan'a gönderdi. Ödeme yapılmayanlar diye küçük başlık atan Erzan'ın listesinde Fatih Terim'le eşi Fulya Terim'in isimleri de bulunuyor. Karşılarındaysa soru işareti konulmuş. Bazı ünlü isimlerden aldığı paranın önüne eksi işareti koymuş. Buse Terim, Arda Turan gibi. Fazladan para alanlar da listede. Örneğin Ayhan Akman'a artı 750, Semih Kaya'ya artı 2500, Fırat Özdemir'e artı 1000 diye yazmış. Ve Seçil Erzan'ın bankadan kırıp atmamı içindeki tüm yazışmaları da silmemi söylediler dediği telefonunda 180 bin WhatsApp mesajı çıktı. O mesajlar dosyanın tümüne hakim polisler tarafından incelemeye alındı. Tüm yazışmalar dava dosyasında yerini alacak.